Merhaba gençler, bugün sizlerle minecraft Survivor, daha doğrusu Minecraft değil, ARDACRAFT Survivor bölüm üç ile karşınızda olmam gerekiyor. üç herhalde, emin değilim, bilmiyorum. Çok yüksek sesle bağıramayacağım ki hep kattan sesimi arttırırız çünkü saat iki. Şimdi en son biz bir ev yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsak. Birazcık minik bir kasma var. Niye? Arkadaşlar minik bir kasma var şu anda. Daha yeni girdim server'a. Onunla alakalı olabilir. Birazdan geçer. Ee, yatağımız tam buradaysa şuraya açalım kapıyı. Baltamız da kırıldı zaten. Bu kısım birazcık kötü olmuş ya. Bak böyle yerin dibine birazcık daha. Şurayı da tamamlayalım. Yama yapıyoruz evi. Abi şimdi benim hatırlarsak kedimle ve köpeğim vardı. Ee, şuradan şu tavuğu öldürelim. Koyunları da öldürelim. Güzelce etini gömmemiz lazım. Ekmek yok mu ya, bekle. Ekmek, buğday var da. Tamam, ekmek yaparız birazdan. Köy burada. Ya bak bunu da alalım arkadaşlar. Bunların hepsi lazım bize. Kapıyı da bekle, kapıyı da alalım arkadaşlar. Bu da lazım bize. Hayır, lazım değil mi arkadaşlar? Lazım diye alıyorum yani. Lazım olmasa niye alayım?
Tabii efendim.
Ee, ben çift kişilik yatakta yatmayı daha çok seviyorum. Tercih meselesi. Tamam, şunları alacaktım da varmış zaten üstümüzde. Abi eşyalarımı şurada bir eve bırakmıştım. Bu arada kaç gündür şey yapmıyorum. Ne Minecraft videosu attım, ne normal video attım. Ne bir şey attım. Ne bileyim, ne server'a girdim. O yüzden unuttum çoğu şeyi. Aa, neydi? Mırmırla dırdır. Mırmır kalk, dırdır sen de kalk. Ee, şimdi crafting table aman. Otomatik zıplamadan nefret ediyorum. Ben geri zekalıyım. Ben niye geri zekalıyım hemen açıklayacağım, bir saniye. Gidelim arkadaşlar. Keşke sandığı eve bıraksaydım da üstümüzü bu envanterimizi boşaltsaydık. Neyse. Oğlum çok güzelmiş de. Bizim deriye ihtiyacımız var arkadaşlar. Öldürelim. Öldür oğlum şunu. Ben de şunu öldüreyim. Oğlum bir köpek öldüreceksin anasını satayım. Sanki bana çok zor bir şey yap demiyorum ki ben sana. Köpek diyorum, bir at öldüreceksin anasını satayım. Sen de gel buraya, ağzına sıçtım. X P ver.
Two hours later.
Arkadaşlar bunları alıyoruz. Gelin oğlum. Sen de gel. Sen gerizekalı mısın oğlum, sen gelsene. Hı, tasmana bakayım bir dur. Öldüreceğim şimdi, az kaldı.
Arkadaşlar bu arada bir vlog videosu gelecek yakın bir zamanda. Bundan da haberdar edeyim dedim. Seviliyor yani, o yüzden ben de çekmeyi düşünüyorum. Burası bir şey diyeceğim. Burayla ilgili bir fikriniz var mı? Bak şurası direkt bakın bizim evimiz, hatta göstereyim. Hı. Burası bizim evimiz. Hadi tamam, bakın şuralara biz dolu bir şeyler yaparız. Yapılar yaparız. O önemli değil. Şurayı sizce nasıl değerlendirebiliriz? Buraya böyle bana güzel bir şey önerin. Bak mağara girişi olur ama bu kadar büyüğe gerek yok. Mesela şurası falan maden girişi olur. Atıyorum. Hani buraya bana bir şey önerin arkadaşlar. Çok güzel bir şey önerin böyle. Buraya kocaman bir yapı yapalım. Bak tam buradan, buradan şu karşıya kadar tam olduğum bloğun hizasından böyle. Dümdüz böyle o taşları çekelim. Ondan sonra üst kat çıkalım. Kale olsun. Alt katta burayı da böyle sığınak yapalım. Lan ne ara akşam oldu? Çok güzel olurdu anasını satayım ama. Ne ara akşam oldu ben onu anlamadım. Ananı. Cadı mıydı o şerefsiz? Sen benim kedime, köpeğime sakın büyü yapma. Sakın köpeğime dokunma kedimle. Oğlum sana da mı geldi lan? Hay anasını satayım oğlum. Arkadaşlar ben şu kapıyı koyabilir miyim eve? Bak iyi ki çalmışım. Gelin oğlum bak. Mırmır geldi dırdır sen. Dırdır geldi mırmır sen de gel. Gel oğlum, gerizekalı mısın? Gel şuraya. Salak bunlar ya. Gerizekalılar ya. Oğlum hazır sıcacık evde uyumayıp da bizim zamanımızda hazır sıcacık evde yoktu arkadaşlar biz. Çamur banyosu yapardık. Ee, zombicik. Benden uzak dur. Şimdi chestleri nereye koyabiliriz arkadaşlar? Burası çok küçük kabul ediyorum ama yani ilk bölümlerdeyiz. Bir kendimize gelelim. Abartmadan. Bir saniye haritayı bir elimize alalım. Yeni yerler açıldı mı? Bir dakika ya, ben bir şey merak ediyorum. Şu crafting'i de mi koymuş olalım? Bak yanlış yere koyduk. Şöyle sanki bir şeyler yapıp haritayı büyütüyorlar mıydı? Neydi arkadaşlar? Tam yok bende, ondan yapılamıyor da. Haritayı sanki öyle büyütüyorlardı. Ben öyle hatırlıyorum. Aynı gibi. Bir dakika bir daha bakacağım. Anlamadım. Vallahi anlamadım. Mal gibi hissettim kendimi bir saniye. Birisi daha açık, diğeri daha kapalı. Aynen. Bak birisinde ağaçlara kadar gözüküyor. E niye üst üste gelmiyor? Çok saçma. Neyse ya salla, ben niye bu ben niye böyle gereksiz detaylara takılıyorum ki? beş tane olanı at abi. Daha az çünkü onun görüş alanı. Şuraya koy. Şunu şöyle koy. Şimdi oğlum siz geri zekalı mısınız? Şu dırdırla mırmır gelin be. Heh, salak mısınız yavrum siz, gelsenize. Geri zekalılık var mı sizde birazcık?
Kızım, yavrum evladım gel şu eve. Gel gel, gel yavrum gel kızım gel. Gelsene oğlum gir. Oğlum sizde I Q düşüşüm var. Ben size yemek vermediğim için sizde bir gerizekalılık mı var? Hani balık falan yiyin diyeceğim, vermiyorum ya. Şöyle bir balığı ben de bulamıyorum ama. Bakın siz şuraya geçiyorsunuz. Tamam mı? Burada mis gibi takılın siz. Dışarıdaki zombilere de kulak asmayın fazla. Onlar hırlar hırlar giderler. Şimdi gidip oradan şeylerimi almam lazım abi, eşyalarımı. Yani direkt sandıkla birlikte alıyorum ya. Oo. Gereksiz bir şey atalım. Şu anda hiçbir şey kıyamıyorum. Ya. Al çiti atalım yani. Gerek yok. Hiçbir şeye kıyamadım, bakmayın. Atarken o çiti böyle içim acıdı. Niye bilmiyorum. Tamam abi, her şeyi at böyle. Şuradan bir haritalar alabilir miyim? Şöyle koysak. Allah, bir tane mi yetmiyor? Ben bu haritalardan hiçbir şey anlamıyorum ya valla. Çok garip arkadaşlar bu haritalar. Bir dakika bak. Ben onu yapacağım oğlum. Kafaya koydum. Ben onu yani denemek istiyorum. Tamam ver. Yok bu değil. Şöyle koy. Heh, buydu işte dediğim. Gelişti mi şimdi harita? Oo evet arkadaşlar, bu doğruymuş. Bir saniye, o zaman hepsini yapalım mı? Dur bu değil. Gelişmiş harita. Bunu tamam. Birazcık drop girdi, birazcık kastı. Tamam bak kocamanca oldu arkadaşlar. O zaman diğer haritaların hepsini atıyoruz. Bir şey diyeceğim bak, üstte bir yerlerde bir şey var. Kar tarzı. Ha şurası aynen. Arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şu evi bir evi bir tamamlayalım. Evin o alt kısmı iğrenç duruyor. Evet o birazcık öyle ama. Bir de kum toplayalım abi. O kumu da topladıktan sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar telefonla yine kayıt gitti. Ben onu anlamadım. Telefonla yine kayıt gitti. Gene giderse arkadaşlar bir şeyler yaparım yani. Bir şeyler sileceğim video falan. Telefonu büyük ihtimalle yine depolaması dolmuştur. Çok uygulama var o telefonda. Ondan. Bak tam bir tane taş topladık. Ee, tam da onu kürek yapmaya yetiyor. Hemen bir kürek yapalım.
Tamam. Şimdi agam buradan bunları kırıyoruz. Arkadaşlar bu arada biraz önce geri kayıt gitti farkındaysanız. Zaten telefonun şey kamera açısı değişti lan dur. Hı. Kamera açısı birazcık değişti. Gene gitti kayıt. Gene birkaç bir şey silmek zorunda kaldım. Akşam oldu bu arada o sıradayken. Bir de bir şey diyeceğim ya, çok sıcak, ben çok terliyorum gene. Aa ben salak. Lan yayın işini aktifleştirmemişim arkadaşlar bunca zaman. Neyse ya boş verin. Zaten size bir şey söyleyeyim mi? İyi ki aktifleştirmeyi unutmuşum yayın ışığını. Niye o kadar çok sıcak ki o, bir de ekstra yüzüme ışık vurunca daha da sıcak geliyor bana. İyi oldu, iyi, boş verin. Abicim zaten eski bizim zamanımızda yayın ışığı yoktu, biz mum ışığında video çekerdik. Ee, bunu nereye koyalım? Bence şöyle çok makul. Kömürleri at, kumları da at. Şurayı da bir kaz. Yani hayrıma kazıyım hadi. Ama kediyle köpek çok tatlı lan. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi birazcık uyuyoruz. Ondan sonra şey yapmamız lazım. Camları belirlememiz lazım. Bence iki blok yeterli. Aa lama gelmiş lan. Dur lan onları keselim de şey var onlarda. Birazcık fazla kişi olsa da kazmayla vurayım. Bekle abi, birbirlerine tükürdürttün mü? Aha. Tükürsene oğlum ona. Salak mısın sen? Gerizekalı. Niye tükürmüyorsun? Ağzına sıçtım şey, tükür. Tükürmediğin için öldün ananı. Gelme. Bak orada kemik vardı. Ben o kemikleri... Ya Allah senin belanı versin. Creeper şerefsizi. Nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum şu Creeper'ları ya. Vallahi bak. Hayır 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 bak. Şimdi Creeper gelir evin içinde patlar. Hem benim hayvanlarımı öldürür hem bak ev gider. Ben bu videoluk sinirlenmeyeyim fazla değil mi? Hani gerek yok değil mi arkadaşlar? Bu videoda o kadar da sinirlenmeme. Ger gerilmeyelim. Hem ayranımız dökülmesin hem de e, canımız sıkılmasın. Tamam bak çok güzel kırdık.
Arkadaşlar çok kötü uykum var. Benim bu videoyu editlemem lazım. Sabaha yetiştirmem lazım. Çünkü yani bayağıdır video atmıyorum. Ve yeter. Yani bayağıdır dinliyorum, video atmıyorum. Yeter artık. Bir disiplin moduna geçmemiz gerekiyor. Bir şey diyeceğim bu arada. Ee, boyayalım mı lan renkler bir farklı bir renge? Bak ne yapabiliriz? Kemikle bir şey gri yapabiliriz. Tamam. Çiçek olarak bekle abi, o pişsin. Zaten biz onun pişmesini her türlü bekleyeceğiz. Yani çok da yetecek gibi değil arkadaşlar. Bak bir taneden falan yetmez, ben eminim ya. Hiç girmesek mi o topa? Kırmızı yapalım bence. Hani turuncuyu gerçekten istiyorum da. Tamam, sıkıntı yok. En kötü başka bir şeyle yama yaparız şu anlık. Geçer. Allah'ım inşallah yeter. Öyle çirkin değil bence be. Güzel yani. Bak şu ikisini olmadı beyaz kaplarız veya gri. Öyle kötü durmaz o ön iki. Ama buralara aynı renk yapalım. Yetti be, aynen yetti yetti. Hatta çok da güzel oldu bence. Ben sevdim. Çok da güzel oldu arkadaşlar bence. Bence evimiz on numara oldu. Ee, şöyle yapalım. Bak nereden bir poz alalım. Şuradan bir şey yapalım. Evimin böyle S S'ini alalım. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.